Herkese merhaba. Güveç kaplarımızı, toprak cinsinden olan güveç kaplarımızı kullandıktan sonra nasıl temizleyeceğiz? Bu çok önemli. Gördüğünüz gibi içi kirli. Kesinlikle bulaşık deterjanı, hipo ve buna benzer kimyasallar kullanmıyoruz. Tamamen doğal malzemeler kullanıyoruz. Eğer yanmış lekeleri varsa telliyoruz veya kauçuğumuzun sert olan kısmını kullanabiliyoruz. Ve yarı yarıya sulandırmış olduğum sirkeyi kullanacağız. Sıcak suyu açıyoruz ve bol sirke ile dikkatlice içli dışlı güzelce suyu ve berraklaşıncaya kadar yıkıyoruz. Bu çok önemli. Toprak cinsi içine çektiği için kesinlikle kimyasal kullanmıyoruz. Ve mümkün olduğunca çatlatmadan, kenarlara çarpmadan temizlememiz ve kullanmamız gerekiyor. Eğer çatlarsa da maalesef güveç kabımızı kullanamıyoruz. Bu şekilde duruladıktan sonra sirke ilave ediyorum bolca. Bu üzüm sirkesi de olur, elma sirkesi olur. Hangisi evinizde varsa onu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama kesinlikle deterjan vesaire değdirmiyoruz. Telleyebiliyoruz yavaşça. Ve iyice yıkadıktan sonra, kuruduğundan emin olduktan sonra yerine kaldırıyoruz. Eğer iyice kurumazsa da küflenir. Bu konulara dikkat etmemiz gerekiyor.